Üstelik bu sene bu mezarlığa yapılan saldırıya rağmen beni yalnız bırakmadınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve şimdi gene buradasınız. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Gerçekten de fiziksel olarak e, yapılan bu katliamların gerçeklikte hiçbir iz düşümün olmadığını gösteriyor bize. Katiller kendi insanlık ayıbıyla, mahlukatlıklarıyla utanmaya devam etsinler. Hiçbir şey başaramıyorlar çünkü. Hiçbir şey değiştiremiyorlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Eren abla sen bir şey söyler misin?
Ben de söyleyeyim tabii ki.
Hikmet abi siz...
Buyurun. Evet.
Eren abla o da konuşsun.
Yani aslında teşekkür değil, <clears throat> hepimizin görevi. Çünkü özellikle bizler e, Kürt hukukçular olarak bugün gerçekten e, bu kadar mücadelenin içindeysek bunda e, Medet Serhat'ın, Medet abinin çok büyük bir rolü var gerçekten. Hepimiz için bir önder, bir büyük oldu. E, bugün geldiyse bu mücadele bir yerlere Medet abi ve onun gibi büyüklerimizin çok büyük bir emeği var. Ben her zaman e, hep e, büyük bir sevgi ve hürmetle anıyorum ki benim gibi bütün e, avukat arkadaşlarımız da böyle. Hep onun kalbimizdeki yeri bambaşka gerçekten. E, mücadelesini sürdürme kararlılığıyla e, onu çok sevdiğimizi tekrar söylemek istiyorum.
Belê. Ez ê Kurdî û Kurtî axaftinek bikim. Belê, peki parêzer Medet Serhat parêzerekî jîr û jêhatî bû, doz û dadgeha de lê parastina wî ya yekemîn gel û welatê wî bû. Peve jiyana wî ji alê aşitiyê, yekîtiyê û azadiyê derbas bû. Ji xwe ji bo vê yekê jî ew dijminê aşitiyê, dijminê yekîtiyê, dijminê azadiyê bi destê wan hate qetilkirin. Ev meha ku em tê de ne meha Mijdarê ji bo me parêzvarên Kurd mehekê gelek xedar e û giran e. Duwazdehê Mijdarê hezar û neh sed û nod û çar de parêzvan Medet Serhat, bîst û pênc bîst û pênc Mijdara sala hezar û neh sed û nod û sê de parêzvan parêzer Şevket Epözdemir, bîst û heştê Mijdara du hezar û pazdeh de jî parêzer Tahir Elçi hate qetilkirin. Ev her sê insan jî ji bo me gelek girîng in û gelek bi rûmet in. Em wan ji bîr nakin. Gelek spas ji bo hemû.
Ben öncelikle Medet abi, Medet abi şahsında katledilen tüm Kürt hukukçuları saygı, özlem ve minnetle, minnetle anıyorum. E, tabii ki e, İstanbul Barosu Yönetim Kurulu üyesi olarak şunu da belirtmek isterim. E, bugün e, Kürt avukatların, Kürt hukukçuların e, mücadelelerini yükseltmelerinde hiç şüphe yok ki e, Medet abi ve e, arkadaşlarının da büyük önemi, büyük e, rolü var. E, onların sayesinde biz bu kadar büyüdük, büyümeye de devam ediyoruz. E, aynı zamanda Medet abi bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş dokuz yılları arası İstanbul Barosu'nda bir dönem yönetim kurulu üyeliği, bir dönemde genel sekreterlik yapmış. E, doğrusu biz e, bunu yeni öğrendik. Yönetici olmamız sebebiyle öğrendik. Daha önce ben herhangi bir yerde de denk gelmemiştim. Bu vesileyle yönetim kuruluna bir mesaj yayınlanması noktasında öneri götürdük. Bu önerimiz de kabul oldu. Bugün yanılmıyorsam Medet abi katledildikten sonra en azından son yirmi iki yıldır ilk defa İstanbul Barosu resmi bir açıklamayla Medet abiyi andı.
Evet.
Işıklar içinde uyusun. Ee, konuşmamın başında da belirttiğim gibi yani Medet abi ve arkadaşlarının mücadelesi sayesinde bugün biz İstanbul Barosu'nu yönetir konumdayız, durumdayız. Umut ediyoruz ki bu mücadeleyi daha da yükselteceğiz. Işıklar içinde uyusunlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Ruhları şad olsun.
Sağ olun.